Hasta köpekçiyi buldum. <coughs> Bir cami avlusunda. Gel kızım. <coughs> Gel kızım. Gel kızım. Gel. Gel güzel kızım. Gel benim canım kızım. Gel canım kızım. Aferin kızım. Aferin aferin. Gel kızım. Tamam. Tamam tamam korkma. Tamam kızım. Tamam kızım. Tamam bebeğim. Tamam. Tamam. Uyuz başlangıcı ya da uyuz değil. Ee, tüylerinde dökülme var. Bir de çok halsiz. Tamam kızım. Kızım cami avlusuna mı geldin kızım sen? Ha? Cami avlusuna mı geldin benim güzel kızım? Aferin benim güzel kızım. Tamam geçti. Geçti güzel kızım. Geçti güzel kızım. Hadi. Hadi güzel kızım gidiyoruz hadi kızım. Hadi. Kızım. Tamam kızım geçecek. Geçecek, doktora götüreceğiz kızımı. Tamam hadi. Hadi bakalım hadi. Tamam kızım.